Sevgili dostlar, herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Kingdom Rush'ta karşınızdayım. Bu sefer Kingdom Rush'ı baştan sona seri yapmak istiyorum. Haberiniz olsun. Baştan sona oynadığımız bir Kingdom Rush serisi kanalımız için keyifli olacaktır diye düşünüyorum. İlk bir kere bitirelim. Bir kere bitireceğim için casual zorlukta açmak istiyorum. Sonrasında belki ilerleyen zamanlarda zorluk seviyesini arttırıp labalak lubalak dalmaya devam edebiliriz efendim. Şimdi hemen şurada start deyip maceramıza başlayalım. Campaign haritasında Kingdom Rush'ta mücadele verelim. Şimdi öncelikle hemen ben bir kameramın yerini ayarlayayım. Kameramın yeri için şurası sanırım uygundur. Düşmanların gelmesi için tıklamam gerektiğini söylüyor. Ve buraya diyor bina kurabilirsin. Oraya değil de tam şu ortaya kursam. Ve acaba misal veriyorum. Şimdi burada tek bir noktadan gelecekler. Tek bir noktadan gelecekleri için şuraya bir askeri yer kurdum. Tamam mı? Bu askeri yerin bayrağını şöyle tam buraya aldım. Bir tane de buraya askeri yer kurdum. Buranın bayrağını da şöyle aldım. İki tane. Bir de üçüncüyü alalım mı? Acaba çok mu abartı olur ya? Full böyle saldırı şeylerle böyle piyadelerle oynamak. Tamam, gelsin bakalım elemanlar. Bence burada bize çok zarar verebileceklerini düşünmüyorum ya. Bu arkadaşları rahatlıkla indiririz diye düşünüyorum. Daha fazlası da gelebilir. Daha kalabalık da gelebilir. Biraz daha öne. Biraz daha öne. Diğerlerini de yolla. Yeni gücüm olarak sahaya adam atma geldi. Sevgili arkadaşlar, bu arada izlediğiniz Kingdom Rush videosu hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizlerin beğenileri beni çok daha fazla video çekmeye teşvik ediyor. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Siz beğenirseniz serilerde devam eder sevgili arkadaşlar ve ne yapalım biliyor musunuz? Artık minik bir okçu kulesinin vakti geldi mi? Ya da gerek yok, burası her şeyi alıyor gibi. Orklar geliyor galiba. 3 tane de ork gelecek bu elden sonra. Orklar zırhlı düşmanlar olarak geçiyor sanırım. Şuraya askerleri bırakalım. Freedom!
Ya onu biliyorum canım, bilmez olur muyum? Bir de ne olur ne olmaz buranın arkasına şöyle bir ayarlayalım. Aynen, bu adam da burada dursun. Arkasını okçu kulesi korusun. Hatta bunu şöyle bir arkaya bir yere koyalım. Orada var ya, fena fight dönüyor orada. Orada bağırışlar, çığlıklar. Orada savaş dönüyor hocam. Hocam orada savaş dönüyor. Birader daha arkada da okçu kulemiz var, merak etme. Burada zaten devamlı ve sürekli olarak bir savaş var. Şöyle reinforcement, Allah'ım şu var ya, şu şeyi bir türlü telaffuz edemiyorum ya. Reinforcement. Ama ben reinforcement'ı ne diyor okuyorum? Reinforcement. Yok, Transformers anasını satayım. Şuraya bir tane güborf güborf. Bu arada adamlar upgrade'siz, ondan dolayı sıkıntı oluyor galiba. Arkadan. Oğlum adamları, arkadaşlarınıza yardım etsenize. Çocuğum. Arkadaşlarınıza diyorum yardım yardım. Hiç umurlarında olmadı var ya. Hiç umurlarında olmadı abi. O kadar umurlarında olmadı ki. Evladım arkadaşlarınıza yardım etsenize diyorum. Sıfır. Hiç oralı değil herif. Upgrade benim işim. Sen upgrade'i bana bırak. Ne yapacağız biliyor musun? Ben reislerle oynayacağım. Buradan çıkan adamların böyle birazcık daha fazla canının olmasını sağla. Evet. Daha yüksek armorlarının olmasını sağla. Okçu kuleleri daha ucuz. Gerek yok, gerek yok. Ben piyadeleri fullleyerek oynayacağım. Öne piyade, arkaya okçu abi. Taktiğimiz bu. Shop'tan dayı bize ne satıyor? Dayı dinamit satıyor, can satıyor. Gerek yok böyle şeylere. Yürü bakalım hemen ikinci kademeye. İkinci kademeden ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar Kingdom Rush'ın ilk oynadığımda seri olmamasının sebebi şuydu. Benim save dosyam tabletteydi. Ve tabletten bilgisayara ekranı yansıtmaya çalışıyordum. Bu bayağı çileli, meşakkatli bir süreç. Tabletten bilgisayara ekranı yansıtıyorsun. Tamam, iyi hoş da yani bu bayağı bir şey yapabiliyor. Görüntünün kötü olmasına falan sebebiyet veriyordu. Bir türlü görüntüyü ayarlayamıyorduk yani, o sıkıntı oluyordu. Tam olarak burada kalabilirsin şimdilik ya. Neden biliyor musun? Hem bu ikisi buradan gelirken vurarak zayıflatsın. Hem de buraya gelsin. Burada piyadelerle kapışsın. En olmadı aynı taktiği şuraya da uygulayabiliriz. Buraya iki tane okçu kulesi, ardından buraya bir piyade şey yapabiliriz. Piyade dikebiliriz. Benim kameram ama sanırım şu an adamların geldiği yeri kapatıyor da bir miktar kapatıyor ya. O kadar da dert değil gibi.
Hocam strateji bizde. Sen onu bana bırak. Strateji benim olayım. Sal sal adamları. Bol bol gelsinler. Bol bol gelsinler. Kule upgrade'ini tabii ki piyadelere yapacağım. Ha, bunları topla daha rahat temizlermişiz ha. Bunları topla çok daha rahat temizlermişiz. Dayı bir dur. Şuraya bir güborf güborf yapsak. Bak Oron'un güborf'u işimize gelir gibi. Bir tık bir upgrade yapalım. Hocam reinforcement. Bak telaffuz etmeye kasmayınca oluyor. Telaffuz etmeye kasmayınca oluyor gibi. Dur. Bırak şimdi bu skill'i kullanmayacağız. Tam olarak burada dur. Okçu kulelerine de biraz upgrade alsaydık ya. Yalnız var ya, alev topunu muazzam yerde kullandık. Alev topunu muazzam kullandığımız yer çok çok iyiydi. Bak abi burada hem okçuların dehşetiyle uğraşıyor eleman. Okçularla uğraşırken bir yandan da... Abi merhaba. Burayı bir koru. Nasıl zoom yaptık lan? Geri zoom'dan çıkmayı bilmiyorum. Tuşlarını ayarlamadım. Küpekler geliyor, küpekler. Bir saniye, bu arada ben hemen 2 dakika bir tuş ayarı yapayım mı? Bunun böyle bir klavye mouse ayarı yok mu hocam ya? Ekran kontrolleri. Göster bir ekran kontrollerini, yok. Abi zoom in, zoom out. Ha, yakınlaştır, uzaklaştır, merhaba. Şöyle yakınlaştır Q, uzaklaştır E. Sizde gözükmüyor muhtemelen. Gözüküyorsa da sıkıntı yok. Değişiklikleri kaydet. Tamam. Ha, Q, E. İstediğimiz gibi uzaklaşıp yakınlaşarak oynuyorum ya. Yazıktır, günahtır bize de. Şuradan adamları bir salalım. Böyle map'in tamamını görmeye alışığım ya, bir zoom yapılınca garip geldi. Şimdi burada elemanları buraya koyuyorsun. Şurada bir okçular yapıştırsın bakalım. Piyadeleri upgrade'lemek yerine önce okçuları upgrade'leyeceğim. Okçuları upgrade'lemek bizim için daha faydalı olacaktır. Zira okçular burada bayağı güzel sıkıyor. O ordunun birini çok güzel pert ettik. Şu arkadaki okçuyu bir upgrade'leyelim. Sonra öndekini upgrade'leyeceğim. Buraya hemen bir piyade desteği atalım.
Dayı o hoş olmadı bak. O hoş olmadı. Ama sıkıntı değil. Geride de ordumuz var. O gerideki ordu da halleder. Bir de buraya okçu kulesi kurarız. Okçu kulesi oradan birazcık adamları oyalar. Birazcık adamları üzer. Sen şöyle şuraya gelebilirsin. Hatta mümkünse böyle şu okçunun menzilinde savaşmanı isterim. Okçunun menzilinde savaşmak için geride durman gerekiyor. Burada dur. Buradaki adamlarımız zaten okçunun menzilinde. Şöyle reinforcement atalım oraya. Başka ne yapalım buraya? Bence şuraya da bir tane okçu iyi gider. Tamam, şunları gelirken oyala oyalayabildiğin kadar. Burada yapacağını biliyorsun. Şu iki okçunun arasında kıstır çocukları. O bizim köpüşler ne biçim geçiyor öyle ya. Şuraya bir alev topu. Çok iyi yere atılmadı mı? Bence çok iyi yere atıldı. Şurada adamları bir tutun. Merhaba, sizi bir upgrade'leyelim. Sonra 70 altına buraya da bir okçu kulesi atalım. Şurayı reinforcement'la güçlendirelim. Destek kuvvetlerle orası bir güçlensin. Sonra babo. Şu ikisinin menzilinde bizim ordular dursun. Ama o herif bitti ya. Orası bitti. Piyadeden çok okçu kullanmış oldum bu senaryoda. Yani ki bayağı işe yaradı okçular. O yüzden okçulara da upgrade kasacağım yani. Okçulara upgrade kasmamak mantıksızlık olur. 119 birimde elmas gelmiş ha. Çok çok iyi. Şimdi hemen upgrade'e gel. Adamların bak ucuza alıyoruz. Atak range'ini arttırıyoruz. Ve enemy'nin, düşmanın fiziksel armorunu görmezden gelmesini sağlayabiliyoruz. Bu orkları daha güzel biçmemizi sağlar. Şöyle ilerleyelim. Piyade artı okçuyla oynuyoruz şimdilik. Piyade artı okçuyla oynadığımız için bu yeterli gelecektir. Burada başka bir şey yapmamıza gerek var mı? Sanırım başka bir şey almamıza gerek yok. Üçüncü seviyeye girelim. Henüz kahramanlar açılmadı. Sana zahmet baba. Kahramanlar açılmadığı için dördüncü kademede açılacakmış ilk kahramanımız. Dördüncü kademede kullanırız ilk kahramanımızı.
Şimdi burada iki yerden birden gelecekler değil mi? Burada iki yerden birden gelecekler. İki yerden birden gelmeleriyle beraber burada savunma yapılacak en mantıklı nokta şurası gibi duruyor. Baktığınız zaman çünkü burada piyadeleri yerleştirip çok yoğun bir savunma işlemi gerçekleştirilebilir. Hatta şurası tam piyadelik yer. Buralara okçu, buralara okçu koyarak, piyadeyi de ortaya koyarak bayağı yoğun ve güçlü bir savunma yapabiliriz gibime geliyor. Önceliğim şurası olacak. Ve buradaki Archer'ı upgradeleyeceğim. Çünkü buradaki okçu hem alt koridoru hem üst koridoru görebiliyor. Bununla beraber hemen aşağı bir tane savunma için adam yerleştireceğim. Bu adam da tam olarak şu girişi kapatacak. Birazcık geniş bir açıklık ama kapatabileceğini düşünüyorum işin açığı. Bak şöyle baktığın zaman hem yukarıdan geleni hem aşağıdan geleni tutar. Aynı zamanda okçunun menzilinde kalır. Bu sayede hem bir yandan okçu sıkar hem de piyadeler durumu kurtarmaya çalışır. Bir başlatalım bakalım. Şu yukarıya pek bir şey koymayı düşünmüyorum. Genellikle buraya okçularla bezer. Buraları da piyadelerle tutmaya çalışırız belki. Belki belli de olmaz. Şu iki yere okçu, arkaya bir tane daha piyade koyup burayı iki piyadeyle iyice savunulabilir bir yer haline getirebilirim. Şu an için planlarım bu şekilde. Ve yani okçu kulesinin upgrade'i sağ olsun. Düşmanın armorunu da görmezden geleceğinden dolayı rahat rahat halledilebiliyor her şey. Aynı noktadan tekrar geliş yapacaklarmış. Olabilir. Biz bir tane de şuraya kuralım. Bu da en nihayetinde upgrade'lendiğinde hem burayı hem aşağıyı görecektir. Şurada çok güzel bir savunma savaşı gerçekleştirilir. Ve henüz skill kullanmadım bile. Oh. Tamam, güzel. Orklar geliyor. Orkların fiziksel zırhları var ama fiziksel armorları görmezden gelme özelliği var Okçu Kulesi'nin. Attığı oklar sayesinde. O yüzden sıkıntı olmaz. Belki şu arkadakileri biraz bekletebiliriz. Biraz oyalayabiliriz. İki koridordan adamları da alalım. Şuraya biraz adam koyup bekletelim. Evet, yaptığım hamle biraz sıkıntı olacak gibi bana. Yediğim hurmalar tırmalayacak mı? Galiba tırmalayacak. Hatta tırım tırım tırmalayacak. Oğlum tırmalamaya gidiyor. Lan. Tırmaladı. Tırmaladı, tırmaladı, tırmaladı. Ya fazla altın gelir diye hızlı davranayım dedim de. Abi yeterince güçlü değilken böyle bir şey yapmışım. Restart, restart, sıkıntı yok. En güzeli şuraya yerleşmek mi acaba ya? Yani burası gerçi son çare gibi bir şey olmalı diye düşünüyorum da. Buraya gelene kadar böyle okçular delik deşik eder. Burada da warrior'lar tutar. Yani öyle bir şey yapabiliriz sanırım.
Ya da Warrior artı topçu. Warrior'lar tutacak, topçular çakıp çakıp bitirecek. Çakıp çakıp bitirecek. Warrior mutlaka lazım. Çünkü kurtlar geliyor yani. Kurtlar geldiğinde o kurtları tutacak bir şey lazım. Ama ne yapacağımı bilemedim ya. Şöyle yapalım. Şimdilik ilk savunma koridoru için. Piyadeleri buraya koyalım, tamam mı? Piyadeler duruma göre aşağıda ya da yukarıda oynasınlar. Her iki yeri birden bloke edebilecek yerdeler burada. Bir yandan da iki tane okçu kulesi kuralım. Bu okçu kuleleri de burada çalışsın onlara. Ya da okçu kulesini ters mi kurduk? Ha, gold'umun tamamını geri veriyor. Güzel. Ya bunu hem aşağıda hem yukarıda oynatırız diye düşündüm. Öyle tatlı olabilir. Ama upgrade de basmak lazım. Her iki yerden de aynı anda gelirse ne yapacağız? Peki bir saniye. Komple bütün paramı geri alsam. Ve nereye kurulsam? İki yerden aynı anda geldiğinde sıkıntı oluyor bu senaryoda. Ya şu an buraya bir tane piyade koyup bu piyadeyi bir üst kademeye upgradeleyip bunu buraya koyup <clears throat> tam şuraya bir okçu koyabilirim bence. Okçular burada geleni geçeni zayıflatır. Geri kalanları da piyadelere kalır. Skill'leri de böyle biraz sık kullanırsak çok rahat hallederiz gibime geliyor. Misal direkt şuraya bir reinforcement atıp kafalarına alev topunu çaksak. Ya bunlar sonuçta bir para istemiyor, bir şey istemiyor. Skill yenilenene kadar kullanalım. Döndürüp döndürüp kullanalım. Fight'ımızı böyle mümkün mertebe en önlerden verelim. Adamlara bir şey olmasın böyle. Bir sıkıntı durumu olmasın. Bence orkları falan da getirip şunun kademesini hemen arttırabilirim. Bunun kademesini arttırmakla beraber hemen şunu bir reinforcement'la tut. Önemli değil. Arkada piyadelerim beni bekliyor. Bir kahramanım olduğu zaman sanırım bütün her şeyi daha iyi kontrol edebileceğim. Güzel. Burada elemanları oyalayalım. Bak burası sıkıntı. Burası sıkıntı abi. Kurtlar gelecek değil mi her yerden? Aynen öyle. Wolf. Her yerden kurt gelecek. Burası sıkıntı. Şurada adamları oyala. Okçular sıkabildiği kadar sıksın. Bizim adamların mümkün mertebe boş kalmasını sağlayalım ki sıkıntı çıkmasın.
Tam wolf'leri bir yolla. Sen wolf'leri yollarken ben de arkadan biraz daha adam çıkartayım. Bu sayede kurtları gerçekten tutacak kadar adamımız olmuş olur ve kurtlar arka sıraya geçemezler. Arka sıraya geçemezlerse bizim için de daha rahat olur elbette. Ne yazık ki okçum buraya kadar sıkamıyor ama olsun. Buranın temel amacı belli zaten. Diğer elemanların gelmesini sağlayalım. Burada fight devam ediyor bir yandan. Bayağı yıprattılar bizim çocukları ya. Şuraya bir okçu kulesi daha. Bu okçu kulesine de upgrade yaparız ileride. Goblinlerin birikmesini bekleyeceğim. Biriktiklerinde daha rahat indiririz onları. Ne geliyor hocam? 10'ar tane wolf, 25 tane goblin. Bence şu okçu kulesinin upgrade'i alınıp diğerlerinin gelmesi sağlanabilir. Yani yukarıdaki kuleler köpekleri indirir rahat rahat. Aşağıdakiler de goblinlerin icabına bakar. Şurada biraz adamları oyalamak şeyini kullanabiliriz. Oyalama kartını kullanabiliriz. Bununla beraber buraya bir tane daha okçu. Kimler geliyor? 5 ork, 5 ork. 10 tane ork geliyor. Gelsin. Gel hele gel. Ekstra gold'u alalım oradan. Bir sıkıntı çıkmaz. Bak düzenli kurulunca her şey ne kadar da tatlı olduğuna geliyor. Şaman artı ork, 20 tane goblin. Meteor gelir o ara, onları belki meteorla alırız. Gel hele gel yapsak mı gene acaba ya? Gel hele gel yaptım bile. Evet, kötü oldu o. Neyse en azından şey yok ellerinde. Köpek gelmiyor. Köpek gelse daha sıkıntı olabilirdi. Buraya bu arada bir tane daha kule koyacağım muhtemelen. Ha, şaman. Şaman nerede? Şaman gözükmüyor. Abi Freedom. Yürü yukarı. Yukarı Freedom yukarı. 25 Goblin. 12 şaman artı ork. Ver ver. Biraz fazla mı ver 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 yapıyorum acaba? Tamam, piyadelerden birini daha upgrade'ledim. Merkez koridoru upgrade'i basıyorum. Çok kötü attım skill'i, çok çok iyi. Muazzam attım. Yani kesinlikle bir yerde bir kalabalık olduğunda, koridor kalabalıklaştığında ve meteor atmam gerektiğinde atamayacağım.
Bence mükemmel kullandım hakkımı. Okçu kuleleri full. Piyade alanları full. Bence tamamız ya. Bence tamamız abi. Bunun üzerine daha ne? Ne gelecek? Şaman, Ork, Wolf, 30 tane Goblin. Ver yukarıdan. Ver yukarıdan. Şuraya da bir okçu yapalım. Okçu sürekli atak yapmaya devam etsin. Abi okçu upgrade'lemek güzel fikirdi. Piyade artı okçu kombosu da güzel fikirdi. Yalnız o şamanlar birikiyor. Meteora da daha var. Böyle bir meteor dolana kadar sanırım ağlayacağız gibi. Hadi hocam, hadi hocam meteor. Oy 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 var ya, orayı güborflatmasak. Orayı güborflatmasak bir birikiyordu, bir birikiyordu var ya, anlatamam. Peki madem ne yapabiliriz? Yukarı koridoru rahatlatabiliriz. Yukarı koridoru rahatlatmak dışında hiçbir şey yapamayız burada. Üstteki koridor gayet rahat gelir, az gelir aşağı. Bloodlust başarımını aldık bu arada. 500 kill al. Vallahi aldık 500 kill'i. Şaman, Goblin, Ork geliyor. Ogre geliyor bir tane de. Ogre çok yüksek cana sahip ama çok yavaş. Geçerse 3 can girer diyor. Arkasına şaman gelirse, Ogre'leri bir de şaman hellerse muazzam. Muazzam. Tam şurada 5 okçu kulesinin de ateş ettiği noktaların birinde ya da dördünün. Bir saniye, şu aşağıda şamanları bir oyala. Arkada şamanları bir oyala. Şamanları Ogre'ye yaklaştırmayacağım. Şamanları Ogre'ye yaklaştırmasam rahat. Tamam, bütün her şeyin upgrade'i var. Gel abi ver. Ver her şeyi. Birçok başarım kazanıyorum bu arada. Umarım bu başarımlar DPS şu bu bir şeylere etki ediyordur. Evet, ogreler geliyor. Gelsinler diledikleri gibi. Bizim burada her şeye upgrade'imiz var. Buraya bir zıbıdık yapıp savunmayı evet maksimum bu kadar ileri götürebiliyormuşum. Tamam. Ne olur ne olmaz, belki geçen eden olur diye. Yukarıda da ateş eden var. Burada da ateş eden var. Yukarıdaki ogreyi bir sıkıştıralım. Ogre tek atıyor. Ogre'yi bir sıkıştıralım dedim de sıkıştıramadık. Yani iki ogre arasındaki bağlantıyı açarsak ikisiyle aynı anda yüzleşmek zorunda kalmadığımızda daha verimli olur gibi düşündüm ki daha verimli oldu. Tamam. Tamam, ogreler battı orada. Bizim okçu kuleleri de yok etti. Ben de aşağıya bastım special skill'imi.
Yani ne okçu kulesine gerek kaldı ne başka bir şeye gerek kaldı. Burası adamları otoda keser zaten. Kapının önünde yığılırsa bir şey basarım da ulti. Hiç gerek yok. Abi çok güzel yok ettik bu arada ya. Acayip güzel yok ettik adamları var ya. Tertemiz geçtik. Tertemiz. Vallahi 150 elmas almak da herhalde bu tertemiz geçmenin bir kanıtıydı. Tertemiz geçtik hocam. Gerçekten güzel temizledik. Ayrıca bir kahramanı da açmış olduk. Zaten şu an tek kahraman kullanabiliyorum. Onu kullanarak ilerleriz. İzleyen, vakit ayıran herkese çok çok teşekkür ederim. Şöyle bir kameramı da farklı bir yere alayım. Nereye alayım bilmiyorum. Her yer bir şeyi kapatıyor. Ama yukarıda da yıldız derecem falan var ve upgrade'imde şöyle bir marksmanlerin böyle atak range'ini arttırırsak daha tatlı olur diye düşünüyorum. Bir yandan aslında askerlerin de hızlı çıkmasını araştırmak istiyorum da Marksmanlerin atak şeyini arttırmak, range'ini arttırmak daha iyi gibi. İzleyen herkese teşekkürler. Kingdom Rush seri olarak Samed Güngör Lite YouTube kanalında oynanmaya devam edecek, bilginiz olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Esenlikle kalın. Bay bay.